Sayın YouTube, merhaba. MiHoYo Ateş Gezgini ile yani Pyro Traveler'la Mavuika'nın bir videosunu yayınlamış. Bir bakalım neler yayınlamışlar. Önce bir Mavuika'dan başlayalım.
旅順者の戦争
Ya arkadaşlar şu adamın sesi var ya. Şu adamın ya keşke adım yani sesim şöyle olsaydı yani bayılıyorum bu adamın sesine yani. Bu işte çoğunuzun bildiği Jujutsu Kaisen'deki Nanami karakterini seslendirmeni. Videonun başına söyleyeyim arkadaşlar, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlar çok önemli.
が終わり、反 魂の歌が 鳴り響くと、八神の国に囚われた魂たちは、ソークリンの響かせる轟音を聞く。
Videolara yorum yazın canlarım benim. Çok teşekkür ediyorum. Motorun kafasını fark ettiniz mi? Aynen Kenjiro Tsuda.
国に囚 われた魂たちは、ソー
Motora bakın arkadaşlar, ejderha kafası oluyor.
の響か
Nasıl ejderha kafası oluyor? Şahane değil mi?
せる轟音を聞く。死してもなお戦いは終わ疾走する 神が彼らを再び勝利へと導くのだ。
Aynen Da- Dainsleif'in seslendirmeli Genshin Impact'te.
いつでも準備はできてる。
Şahane.
マービカの戦意は、ナタの未来のため永遠に燃え続ける。十分な戦意を貯めて元素爆発を発動すると、行く手を阻むすべてを追陽山で燃やし尽くす。また元素スキルではに種の初夏武装の形態を自在に切り替え、さまざまな地形を素早く移動し、烈炎で味方をサポートする。
Hadi bakalım.
元素スキルを発動す
Named Moment.
ると、マービカは夜魂値を最大まで回復し、夜魂の加護状態に入る。発 動
Bu normal E-skill'le bas çek yapma.
方法に応じて異なる形態の初夏武装を解放する。元素スキルをいっかい押しすると、初夏武装は噴
E-skill'le bas çek yaptığında arkada bu Raiden Shogun'un halkası gibi halkın oluşuyor ve işte ne bileyim e, işte Xiangling gibi etrafa ateş vuruyor.
用 の輪として現れる。噴用 の輪はビニールについて移動し、定期的に周囲の敵に炎ダメージを与える。
Böyle belirli bir alana ateş vuruyor alan dışı. Xiangling'den avantajı çok daha fazla hasar veriyor. Havada uçan düşmanlara vurabiliyor. Ee, her iki saniyede bir vuruyor. Öyle bir şey. Ama Xiangling'in de şöyle bir avantajı var. Xiangling daha e, fazla ateş uyguluyor. Daha hızlı ateş uyguluyor. Xiangling daha fazla ateş uyguluyor. Ama Xiangling'in de şöyle bir kötülüğü var. Xiangling'in dezavantajı enerji recharge çok istiyor. Enerji doldurması istiyor.
元素スキル長 押
Bu arada farkında mısınız bilmiyorum. Ama Genshin her gün günde iki tane Mavuika ile ilgili içerik atıyor.
し、初夏武装はソーク リンとして 現れる。
E-skill'le basılı tuttuğunda da motor... Aa, süspansiyonlu lan motor.
元素スキル 長押し時、初夏武装 はソ
Hiç dikkat etmemiştim bak bak. Süspansiyonlu motor ha. Aa, motoru süspansiyonlu yapmışlar yani böyle.
ークリンとして現れる。
Yol durumuna göre süspansiyonlu gidiyor geliyor.
ソー クリンに乗って高速移動ができる。また予備のジェットエンジンを起動すると、短時間さまざまな地形を突き抜け
Şu bar ne?
たり、この時、ソスキル長押し時、ソークリンとして現れる。
Bir dakika. Bu normal gece ruhu.
この時、ソークリンに乗って高速移動ができる。ま
Sanırsam suyun üstünde giderken veya uçarken ekstra bir bar kullanıyor. Şu roketlerin enerjisi sanırım.
た、予備のジェットエンジンを起動すると、短時間さまざまな地形を突き抜けたり、空中を滑翔したりできる。同時に通常攻撃、銃撃、落下攻撃は元素
Oğlum çok iyi animasyon ya. Ay! Oğlum bir şey diyeceğim.
攻撃、
Bunu nasıl beğenmiyorlar ya? Anlamıyorum abi. Şu animasyonlara bak.
攻撃、銃撃、落空中を滑翔したりできる。同時に通常攻撃、銃撃、落下攻撃は元素付与により他の元素に変
Şu motordan atlayıp kılıçla vurması var ya.
化しな い炎ダメージに変わり、ダッシュ時にも経路上の敵に炎ダメージを与える。夜魂の加護状態の時、元素スキルをいっかい押すと初夏武装の形態を切り替えられる。初夏武装は夜魂値を消費し続け、マービカの夜魂の加護状態が終了するとともに消える。天賦、演歌の貢ぎ物解放後、付近にいるチーム内キャラクターが夜魂バーストを発動すると、マービカの攻撃力が一定時間アップする。
Gece ruhu patlamasını arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim.
消費し続け、マ ービカの
Gece ruhu patlaması olduğunda Mavuika'nın saldırısı artıyor.
夜魂の加護状態が終了するとともに消える。
Bak şu patlama oluyor ya. Bu olduğunda gece ruhu patlaması olmuş oluyor. Anladınız mı? Nasıl oluyor? Takımınızda herhangi bir Natlan karakteri varken hani çok önemli değil, bir şey yapmanıza gerek yok. Normal oynarken oluyor yani, takımınızda bir Natlan karakteri olduğunda. Ne kadar çok Natlan karakteriniz varsa o kadar hızlı oluyor bu.
Yayınlarımızda sponsor ve reklam yok. Yayınların devam edebilmesi için abone olursanız mük olur.
Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, ve de yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorum çok önemli YouTube'da. Son dönemlerde YouTube yorum yapmadığınızda gelip bizi dövüyor arkadaşlar. Bunu hatırlatmak isterim. O yüzden videolara yani şu, bir herhangi bir şey yazsanız güzel olur yani. Herhangi bir şey de yazabilirsiniz yorum olarak.
天賦、演歌の貢ぎ物解放後、
Takımda herhangi bir Natlan karakteri olduğunda gece ruhu patlaması oluyor. Efektini de zaten öyle görüyorsunuz. Ee, takımınızda ne kadar çok Natlan karakteri varsa o kadar hızlı süreyle oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam dokuz saniyede bir oluyordu üç tane Natlan karakteri olduğunda.
チーム内キャラ ク
Bir tane varsa on beş saniyede bir mi, on sekiz saniyede bir mi? Ee, üç tane Natlan karakteri olduğunda dokuz saniyede bir oluyor.
ターが夜魂バーストを発動すると、マービカの攻撃力が一定時間アップする。我々は一人で戦ったりしない。これを体現するように、エンジンはあらゆる紛争の炎を一身に集め、腐敗の祝福を手にした。彼女は各地の闘争の魂を吸収でき、元素爆発は元素エネルギーではなく繊維によりチャージされる。
マービカはいくつかの方法で戦意を獲得する。戦闘中は付近にいるチーム内キャラクターが消費した夜魂値がマービ
Mavuika'nın ultisi daha önce defalarca anlattım ama gene anlatalım. Belki ilk kez Mavuika'yı bu videoda görüyorsunuzdur. Mavuika'nın ultisi arkadaşlar normal şekilde dolmuyor. Yani bekleyince veya atıyorum ne diğer karakterlerden enerji alınca işte E skill attım falan filan, enerji parçacığı geldi yakaladım falan filan, öyle dolmuyor. Mavuika'nın ultisi arkadaşlar normal herhangi biri, kendisi de olabilir, başka bir karakter de olabilir. Normal saldırı yaptıkça veya şu gece ruhu puanı tükettikçe
カの戦意に変換される。
doluyor. Yani Natlan karakterleriyle daha hızlı doldurabiliyorsunuz.
付近にいるチーム内キャラクターの通常攻撃が敵に命中した時にも彼女は一定の戦意を獲得する。さらにマービカの戦意が一定値を超えると全ての戦意を消費して元素爆発を発動できる。
聞け、太陽の咆哮を。
元素爆発を発動するとマービカは ソークリンに乗り
Güzel ya. Bu arada motoru da daha parlak oluyor farkındaysanız. Yani motoru da böyle daha güçlü oluyor.
空 へ飛び上がり、夜魂値を一定量回復する。その時、夜魂の加護状態に入り、地上の敵に強力な追葉山を繰り出し、炎範囲ダメージを与える。同時に姿勢の炉状態に入る。姿勢の炉状態にある間、マービカは各行動で夜魂値を消費しなくなり、中断耐性もアップする。また、消費した繊維に基づき、元素爆発の追葉山とソークリン操縦中の通常攻撃ダメージと銃撃ダメージがアッ
Mesela ultisi yarıdayken ulti atabiliyorsunuz. Ultisi yarıdayken ulti atılabiliyor. Tam doldu mesela iki yüz puan taşıyabiliyor Mavuika. Ulti yarım olduğunda yüz olmuş oluyor ve ulti atabiliyorsunuz. Ama iki yüze doldurmayı beklemeniz lazım. Çünkü iki yüze doldurduğunuzda çok daha güçlü oluyor.
プする。姿勢の炉は一定時間継続し、マービカが退場すると解除される。
Yani ultisini tam doldurmanız lazım.
天賦気温五髄解放後、マービカが元素爆発を発動すると、発動時の繊維に応じてフィールド上のキャラクターの与えるダメージがアップする。消費した繊維が多いほどその効果は大 き
Ultisi sadece kendisine değil bütün takıma buff veriyor arkadaşlar. Yani alanda kim varsa ona buff veriyor.
くなるが、継続時間中ゼロになるまで少しずつ減ってゆく。灼熱の指導者はさらに激しい攻勢をもたら
Baksana ejderha kafası oluyor ya şeyi. Bak. Motorun kafası ejderha oluyor. Abi bunu nasıl beğenmezsiniz ya? Of.
す。マービカがチームにいるとき、チームの夜魂トランスポーカのクールタ イムが
Mavuika takımdayken bu hani e, Natlan karakterinden Natlan karakterine geçerken efektli geçiyor ya.
減少する。
Karakterin özelliğini kullanarak geçiyor. Onu daha çok daha hızlı yapmanızı sağlıyor.
元素を利用できるナタエリアでフィールド上のキャラが特定の移動状態にあると、夜魂のボ状態で登場でき、夜魂値を一定量獲得する。戦争の国の神としてマービカは無数の戦いを経験してきた。今もその瞳に燃える炎は 無数の戦いを経 験 し てきた。
Bak motoru alıp böyle kafasına vurması çok iyi. Bak bak.
今もその
Şura. Abi şunu bir insan nasıl beğenmez? Motoru alıp kafasına vuruyor ya. Abi bu nasıl beğenilmez ya?
に燃える炎は輝き続けている。戦闘中、元素スキルをいっかい押すと、マービカは仲間に噴用の輪を付与して攻撃をサポートする。また長押しではソークリンに乗って自ら出撃し、強敵に立ち向かう。マービカの主な攻撃手段は元素爆発だ。一定の戦意を貯めてマービカの元素爆発を発動すると、チームメンバーの戦
Mavuika'nın arkadaşlar önce ultisini kas- kasıyoruz. Sonra E skill'ini kasıyoruz. Normal atağını kasmıyoruz. Çünkü motora bindikten sonraki hasarı da alan dışı vurduğu hasarı da E skill'inden hesaplanıyor. E skill'inde çarpanları var. Ama asıl hasar artması ultiden geliyor. O yüzden ultiyi de E'yi de on yapıyoruz. Çok önemli.
闘力を高めた上、
Normal saldırıyı birde bırakabilirsiniz.
敵を焼き尽くし、強 力
Ha bu arada Mavuika ilk geldiğinde on level yapamayacaksınız. Çünkü haftalık boss'u gelmemiş olacak. İlk hafta büyük ihtimalle hani altı altı olacak zaten. altıdan sonra haftalık boss istiyor. Haftalık boss'tan iki tane çıkarsa büyük ihtimalle hani bir, bir skill'ini sekiz yapabileceksiniz. Benim tavsiyem ultisini sekiz yapmanız olacak.
な打撃を与えられる。かがり木の民で生まれた他の多くの者と同じく、マービカも限界に挑戦し続ける。しかしそれは他人に勝つためではない。心躍る過程と目的を成し遂げた時 の達成感 を味わ うた めなのだ。
Jet ski ya. Yemin ediyorum jet ski gibi şey yapıyor.
時には マー ビ
Hani şey çok hoşuma gitti. Motor böyle dümdüz kalas gibi gitmiyor böyle. Yola göre süspansiyon yapıyor. Suda böyle jet ski gibi yapıyor falan filan.
カも普通の人
İkisini yedi yapsak olmaz mı? Yani Niha Subasıcım yani bu sonuçta ikisini de on on yapacaksın yani. Hani
のように負けることがある。
normal şey olur bir tane.
熱湯の宴においてバレサに負けた時のように、誰しも不可能なことはある。神とて同じだ。あるいはマービカは己を神だと思ったことはないのかもしれない。彼女にそんなつもりはないだろうが、他者から見た至高の権力をそこいらの武器と同じように見なすのは、後天を軽んじた振る舞いと取られかねないのではないだろうか。
Çok güzel ya. Mavuika'yı çok iyi yapmışlar. Yani Mavuika hakkında çok konuştuğumuz için tekrar tekrar konuşmak istemiyorum. Yani merak edenler önceki videoları izleyebilir Mavuika hakkında yaptığımız ama Mavuika çok güzel bir karakter olmuş. Videoda çok güzel. Ben bu adamın sesini çok seviyorum. O yüzden hazır videoyu da izlemişken e, şeye geçelim. Ateş Gezgini'ne bakalım arkadaşlar. Ateş Gezgini neymiş? Direkt Ateş Gezgini'ni açamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle demişler. Tahmin etmiştik bunu zaten. Direkt Ateş Gezgini açılmıyor. Pyro Traveler için arkadaşlar ne lazım? Ee, yeni gelecek büyük ihtimalle beş nokta üçteki hikaye görevini yapmak lazım. beş nokta üçteki hikaye görevini yaptıktan sonra yapabileceksiniz. Ee, direkt şeyden açmayacağız demek ki ateşi. Ne diyor burada? Kadim Ateş Tahtı diyor. Mavuika'nın tahtına adakta bulunacağız. Büyük ihtimalle bu topladığımız parçalar var ya, görevleri yaptıkça bize parça veriyordu. Onları vererek ateş Traveler'ını açacağız ve Constellation'larını dönüştüreceğiz diye düşünüyorum. Bize böyle kabile görevlerini falan yaptıkça veya normal görevleri yaptıkça parça veriyordu. O şekilde yapacağız herhalde diye düşünüyorum. Direkt şeyden gelmiyor yani. Ee, Statue of Seven'dan gelmiyor. Alan dışı. Bakalım. Aa, bayağı küçük Mavuika. Arkadaşlar zaten e, genelde genelde Traveler Archon'un küçüğü oluyor. Ve arkadaşlar eğer ki bu güzel olursa ikinci Xiangling olur ha. Alan vuruyor farkındaysanız, yani yakın olduğunda alan vuruyor. Mavuika gibi hepsinin tepesine indirmiyor ama. Aa, iki modu varmış. Bir dakika, iki modu var. Ee, dokun. Yakıcı eşik çağırarak yakındaki düşmanları belirli aralıkları gece ruhu ateş vuruyormuş. Gece ruhu tesirli ateş vuruyormuş. Ee, kavurucu eşik çağırarak düşmanlara gece ruhu tesirli ateş hasarı veren bir ortak saldırı yapar. Aa! Bayağı Kuki Shinobu bu. Bu da Mavuika. Bayağı iyi lan. Aa, çok iyi. Pyro Traveler acaba güzel mi olacak? Bu arada Dendro Traveler'ı biz bayağı kullanmıştık hatırlıyorsanız. Abi kabiledeki parçalar ne peki? Yükselcim dedim ya, büyük ihtimalle Constellation için kullanacağız onları. Çok iyi duruyor ha. Bak cidden çok iyi duruyor. Hani D P S olmaz tabii ki. Yani Traveler dört yıldız karakter statlarına sahip. beş yıldız karakter değil. Hani oyunda ne kadar beş yıldız gibi görünse de dört yıldız statlarına sahip. dört yıldız özelliklerine sahip. O yüzden size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani böyle bir eğer ki çarpanları falan güzel olursa. Aa bir dakika. Gece ruhu kullanıyorsa, ki kullanıyor gördüğümüz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla zaten yazdığı kadarıyla, Kül şehrini de kullanabilecek. Aa, şahane support olmuş oluyor o zaman. Ateş Traveler şahane support olur mu arkadaşlar?
Kül şehrini kullanabilirse inanılmaz iyi support olur. Yani anladığımız kadarıyla da kullanıyor. Traveler ver kül şehrini. Dur bunun bir özelliklerine bakalım. Ultisi kafasına ateş vuruyor. Bu, bu kadar. Ee, dövülmek zor olan Kadimaz senin yoldaşların adını falan filan, kimse yalnız savaşmaz. Ee, hazır mısın? İsmimiz daha yok. Bu burada Kadimaz'ımız yazacak. Bu arada harbiden bayağı iyi olacak. Bir dakika şeye bakalım arkadaşlar. Şu an geçemiyorum niyeyse. Ee, bir saniye. Niye geçemiyorum şu anda? Bir şeye bakmak istiyorum. Acaba dur. Traveler'a bakalım. Şu anda tabletim bozuldu. Niyeyse. Tabletimin bağlantısı kopmuş. Hemen bir tabletime bakayım arkadaşlar. Kadim adı kendimiz vereceğiz bence. Sanmıyorum. Çünkü iki tane vardı. Birini kendimiz versek bile e, diğerini oyun verecektir. Şuna basalım. Heh, tamam. Skill'ine bakalım arkadaşlar. Koy bir tane. E, Night Soul cooldown on sekiz saniye. Hold. Acaba kaç saniye vuruyor? üç saniyede bir vuruyormuş arkadaşlar Traveler. Yanlış anlamadıysam. Ee, Hold'u üç saniyede bir vuruyormuş. Yani şey Kinich için falan çok iyi ha. Çünkü mesela Xianglin'le oynuyorken Xianglin'le oynuyorken arkadaşlar şey sıkıntı oluyor. Xiangling uzağa vuramıyor ya, çok sıkıntı oluyor. Kinich için falan bayağı iyi support. Bayağı iyi support ha. Ultisi kafasına çakıyor. Constellation'larına bakalım. Ee, while Blazing uh, are active the current yüzde altı damage if character Night Soul Blessing state they will. Oo! Constellation biri Natlan karakterlerine yüzde on beş buff veriyor. Çok güzel. Çok güzel. Bizim işimize yarayan hangisi? Hold. Scorching Threshold. Hasar çarpanları da güzel duruyor. Ee, C ikisi. Ee, on iki, on iki saniye using Elements uh, Flower Blade nearby party members burning vaporize melt overload burgeon Pyro Swirl Pyro Catalyst Reaction.
C ikisi ateş uygulama süresini uzaltıyor. C üçü E'sini uzaltıyor. C dördü e, C dördü Pyro damage'ini arttırıyor Traveler'ın. Güzel. C beşi ultisine level arttırıyor. C altısı While Nice Old Traveler normal charge plunge kadar converting Nice Old. Aa, o yüzde kırk crit damage mi alıyor? Arkadaşlar, Traveler'ın C altısı bayağı bildiğiniz şeyin C altısı. Gaming'in C altısı. Traveler D P S mi olacak oğlum? Bu ne? Oha!
Adamlar demiş ki biz bunu bir el atak düzeltek şunu.
Ya normal atakları şeye dönüyor, ateşe dönüyor. Ve üzerine yüzde kırk damage bir şey yapıyor. What the fuck? What the fuck? Ha bu arada ikinci bir şurada şey var arkadaşlar. İkinci bir buff var. Bu büyük ihtimalle when opposing bilmem ne diyor ya. Bu boss'la, haftalık boss'la kapışırken. Haftalık boss'la kapışırken yüzde yirmi rate, yüzde kırk damage kazanıyor ama C altısında direkt yüzde kırk damage kazanıyor. Şu haftalık when opposing işte ya bilmem neyle dövüşürken diyor burada soru işareti soru işareti. Bu büyük ihtimalle haftalık boss. Bir şey diyeyim mi? Şahane support olacak. Yani D P S olarak e, D P S olarak çok işe yaramaz herhalde ama support olarak çok işe yarayacak. Aa bir dakika, D P S olarak o zaman şeyi de kullanıyor. Obsidian'i de kullanabiliyor. Aa, Obsidian'i kullanıyorsa var ya çok iyi ha. Oha, Obsidian setini kullanabiliyor D P S olarak. Support olarak da şeyi kullanabiliyor. Ben Pyro Traveler'ın kullanılabilir bir karakter olacağını düşünmüyordum açıkçası. Beni yanılttılar, sevdim. Sevdim ha. Support olarak Külşehri takarsın oğlum. Mükemmel. Yani ateş support'u Mavuika olarak kullanacağını bunu kullan. Daha yani Mavuika'yı D P S olarak kullan. Başka takımda Ateş Traveler'ını support olarak kullan. Eline şey ver geç. Neydi onun adı? Ee, Kül şehrini ver geç. Ben yan-, arkadaşlar ben hep genelde oyunlarla ilgili negatif ileri görüşlerde bulunduğum için yanıldığımda mutlu olurum. Ben mesela Mavuika ile ilgili şey demiştim. Arkadaşlar Mavuika keşke umarım motora biner. Sanmıyorum. Genshin'de motora binecek bir karakter yapacaklarını sanmıyorum. Ama umarım yanılırım da motora biner diye. Benim videom var. beş sıfırdayken.
Ben çok istiyordum Mavuika'nın motora binmesini. Bak.
Nahida en iyi Dendro uygulayıcısı. İşte Zhongli en iyi kalkan
Bu arada videoları da silmiyorum ha. Yanıldığım videoları sildiğimi düşünen falan var. Silmiyorum tabii ki. Niye sileyim?
uygulayıcısı. Venti en iyi toplayıcı falan filan. Büyük ihtimalle bu Natlan'ın dinamiğini de işte Kachina bilmem neye biniyor, işte bu Shark'a biniyor, işte Xilonen koşuyor falan filan. Onu en iyi yapacak Mavuika'dır.
Burası haklıyız.
Mavuika motora binip geçse mükemmel olur ama hiç sanmıyorum. Bence Mavuika'nın yapacağı şey şu olacak.
Bu arada beş sıfırın ilk günü bu. Bu beş sıfırın ilk günü.
Bak şunu ateş modunda yapacak.
Yanıldığım için aşırı mutluyum. İnanılmaz mutluyum.
ちょっとしたトリック。
Bunu ateş modunda yapacak. Tabii daha uzun bir. Anlatabildim diye düşünüyorum umarım. Saçlarını yakacak. Ondan sonra böyle ateş modunda koşacak.
Saçlarını yakacak kısmını olmuş.
Yaz kenara.
ここよ。
Yaz kenara. Yani ha benim benim gönlüm ister ki Tower of Fantasy'de motora binen e, deri taytlı karı gibi motora binsin falan ama motora binmek Genshin'in temasına uymaz.
Ve ben bunu dedikten sonra arkadaşlar patene binen, D J masası kullanan, e, silaha binen karakterler getirdiler. Ben benim bu videomdan sonra Genshin'in teması diye bir şey kalmadı.
サ プライズ。
Bence olur. Ben mutlu olurum ama Genshin'in temasına uymaz. Bu
Bence olur, ben mutlu olurum demişim zaten ve olmuşum.
arada keşke Lynette'in de C altı olsa konuyla alakası.
Ay ben mutluyum arkadaşlar. Mavuika motora biniyor ve mutluyum. Vallahi arkadaşlar bazen yanılmak mutluluktur ya. Vallahi abim ağzını hayra açmışsın. Vallahi ağzımı hayra açtım, mutluyum. Mavuika e, şey Traveler hakkında da hani Traveler'ın çok fazla oynanacak bir karakter olduğunu düşünmüyordum. Çünkü şu güne kadar Traveler'ın çok fazla hani hali güzel olmadı. Hani genelde kötü çıkıyordu Traveler. Eğer ki Traveler gerçekten işe... Ya bu arada şu anki haliyle işe yarar duruyor. Eğer ki inanılmaz kötü bir halde gelmezse yani Kül Şehri setini kullanabilse bile Kachina'dan daha iyi olur yani. Kül Şehri'ni kullansa oğlum hayvani olur yani. Yeter ya. Shanli'nin çünkü alternatifi yok arkadaşlar oyunda ateş uygulama konusu. Hani Mavuika geliyor. Mavuika da anası beş yıldız karakter tanrı yani, onu da support yapma. Bence çok güzel olacak. Ben şu anda şeye Traveler'a çok okeyim. Umarım MiHoYo bizi yanıltır. MiHoYo beni her yanılttığında mutlu oluyorum arkadaşlar. MiHoYo beni her yanılttığında mutlu oluyorum. Umarım beni yanıltmaya devam eder. Çok sevinirim. MiHoYo şu son gelen T F T tarzı event var ya, ben o kalıcı olmaz dedim. Ben bir yanılayım ya. Ben bir yanılayım. Yalancı çıkayım ya. Vallahi. Kalıcı olmaz. Bir kalıcı olsa ya. Olmasın tabii ki. Olmaz. Kesinlikle olmaz ama
Neyse arkadaşlar. Sayın YouTube, bilmeyenler için şöyle hemen kısaca özet geçelim. YouTube'da arkadaşlar yorum atmak çok önemli. Ben bunu hatırlatıyorum çünkü YouTube bize sürekli yorumlar çok önemli, yorumlar çok önemli diye mail atıyor. İşte bu ay kanalına bu kadar mail geldi. Bu ay az bir şey yorum gelmiş. Bak Dante bu ay çok yorum gelmiş, adamsın falan yazıyor. YouTube arkadaşlar e, yorum olmadığında bize gelip tekme atıyor. Evimizde bizi dövüyor, yemek su vermiyor, <laughs> bizi aç bırakıyor. Bizi YouTube e, kömürlüğe kitleyip kırbaçla dövüyor arkadaşlar. O yüzden lütfen YouTube'da yorum yazarsanız çok sevinirim. YouTube'da ne yorum yazacağınızı bilmiyorsanız tabii ki kendi fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Pyro Traveler'ı beğendiniz mi? Mavuika'yı beğendiniz mi? Bunları yazarsanız çok sevinirim. Eğer ki yazacak bir yorumunuz yoksa sonuna kadar izledim yazabilirsiniz. Yani yorum yazdım diyebilirsiniz. Bu şekilde şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar.
Yayınlarımızda sponsor ve reklam yoktur.
Çok mutlu oluruz.
Yayınların devam edebilmesi için abone olursanız çok olur.
Ee, yayınlarımızda sponsorumuz yok derken arkadaşlar hemen sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Bu arada bunu anlamayanlar var. Dante sponsorumuz yok diyorsun. Sponsordan bahsediyorsun. Arkadaşlar bizim bir yayın sponsorumuz yok. Bizim dönem dönem olan geçici sponsorlarımız var. Onlardan biri son bir altı aydır falan olan e, sponsorumuz Loot Bar arkadaşlar. Loot Bar indirimli olarak Primogem satıyor. Yani yüzde on beş, yüzde yirmi indirimlerle Primogem satıyor. Şu ana kadar yaklaşık altı bin bizim linkimizden alışveriş yapan var. E, ve inanılmaz büyük sayıda bir e, mutluluk var Türklerin arasında. Çünkü yani Türkiye'de yani Genshin içeriği üreten e, kişilerden biri benim, yani en büyük içerik üreticilerinden. Ve genelde benim linkimden alışveriş yapıldığı için burada Türkiye'de inanılmaz bir alışveriş var Türkiye'de. Herkes memnun.
Genshin gibi oyunlardan indirimli alışveriş için chat'teki linki kullanabilirsiniz.
yüzde yirmi indirim var. Yani beş dolarlık Welkin dört dolara geliyor. iki yüz dolarlık paket yüz altmış yedi dolara geliyor. Ben de buradan aldım arkadaşlar. Biz her hafta çekilişlerimizi buradan yapıyoruz. Düzenli olarak izleyicilerimiz de, de buradan alıyor. En çok gelen soru da şu arkadaşlar. Hani yalandan soru değil, harbiden bu soru geliyor. Dante iki katı bonuslar burada çalışıyor mu diye, yani top up bonusları var biliyorsunuz. Mesela oyunda aldığınızda dört, altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen veriyor ilk alışverişinizde. Burada da o var arkadaşlar. Ee, ilk alışverişinizde daha önce hiç alışveriş yapmadıysanız, eğer ki oyundan yaptıysanız tabii ki gene olmuyor. Oyundan alışveriş yapmadıysanız altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz sekseni buradan alıyorsunuz zaten arkadaşlar. Zaten burada da yazıyor double rewardları. Bunların hepsinde alabiliyorsunuz. Bunların hepsinde double rewardlar geçerli olmuş oluyor arkadaşlar. Normalde bu yüz dolarlık paket gördüğünüz gibi yüz dolarlık paket ne veriyorsa onu veriyor. Ne eksik ne fazla ama fiyatı düşük. Yani seksen dolar, haberiniz olsun. Eğer ki alışveriş yapacaksınız buradan almanızı öneririm. Size tavsiyem yani şunu gidip almayın mesela. Bu iki tane yüz dolarlık paketi veriyor. Bunu almayın. Şunu alın çünkü şu paketlerin hepsini verdiği için bunların iki katı bonuslarını da verecek size daha önce alışveriş yapmadıysanız ve size inanılmaz güzel bir şey yapmış olacak. Bizim Loot Bar'la işbirliğimiz devam ediyor. Bizim linkimizden alışveriş yaptığınızda indirim kazanıyorsunuz.
Ve biz de kazanıyoruz. Ee, sizden ekstra bir para çıkmıyor ama loot var. Aa Dante senin linkinden ne güzel alışveriş yapmışlar. Buyur sana Primogem, git işte kendine Mavuika C altı al deyip bizi sevindiriyor. Biz ben de size videolarını çekiyorum. Eğer ki bu indirim biterse tabii ki ben bu sponsorluğu e, bitireceğim. Ama bu indirim olduğu sürece sizlerle beraber buradayız. Söylemek istedim arkadaşlar. Haberiniz olsun, Mavuika da geliyor. Size tavsiyem oyuna çok para harcamayın ama belki Moon alın oğlum. Belki Moon çok işe yarayan bir şey. Haberiniz olsun. Sayın YouTube yorum yapın. Görüşürüz. Öpüldünüz. Abone olun.